Arkadaşlar, inşallah iyisinizdir. Bizler iyiyiz. Bugün yine çocuklarla beraberiz. Çocuklar okuldan geldi. Saat 4, 4.30 civarı. Havayı göster Ali Talip. Bugün kameramanımız Ali Talip. Akşam üzeri madende. Gel madende gel de. Akşam olmak üzere. Güneşimiz batacak birazdan. Şimdi dün atımızın sancısı vardı. Veterinerimizle konuşmuştuk. Hayvanımıza dün ağrı kesici vurduk. Bugün de lilverin vereceğiz. Şimdi bunu ya burundan ya da ağız yoluyla, yani sonuçta sıvıya katıp vereceğiz. Aldığımız ilaç bu. Mintiverim diye bir ilaç. Toz halinde. Şimdi bunun yarısını katacağım. Su önemli olmadığını söyledi. Yani kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Yani 2 litre de olabilir, 1,5 litre de olabilir. Ben şu anda bundan vermeyi deneyeceğim çocuklarla beraber. Hanım da pencereden bakıyor tabii. <laughs> Hanım sana da merhaba. Hayvanımızın bağırsaklarında kurt var. O da sancı yapabilir dedi. Ayrıca böbrek taşı için atlarda genelde olabiliyor. Böbrek taşı düşürebiliyorlar. Onun için biz de dün ağrı kesici vurmuştuk. Alt taraf gösterebilirsin atımızı, eşeğimizi. Atımız şu anda iyi. Dönder bana. Atımız şu anda iyi ama yine de biz her ihtimale karşı tedbir için verilmesi gereken ilacı vereceğiz. Şimdi şunun yarısını buna katalım. Sonra da devam edelim. Atımızı da göster. Ondan sonra da durdurabilirsin.
Başlat.
Şimdi tozumuz 150 miligram.
Baş.
Ha, bakmayın oğlum, dur da zararlıdır oğlum. Ha, sen de bak. Şimdi bunun yarısını katacağım ortalama göz kararı. İyice suyla karışması lazım söyledi veterinerimiz. Erimesini bayağı bir sağlamamız lazım.
Şimdi bunu ne yapacak?
Hı?
Bunu ne yapacak?
Evet, dur biraz daha verelim. Olmazsa.
Bakın içine.
Muhammed tut elini, dur.
Bunu ne yapacak?
Dur da dur, erideceğiz. Evet. Biraz da boşluk bıraktım. Çalkalamamız kolay olsun diye.
Ay ben çalkalayayım.
Sen mi çalkalayacaksın? Dur biraz ben çalkalayayım. Kenarda durun. Biraz daha kenarda dur.
Fışkırabilir de hazır
Fışkırabilir de bak. Bu şekilde eritelim. Dur dur. Devam et hadi. Devam et.
Ben şey.
Sıkı bağla bak bak.
He?
Sıkı bağla. Hayvancağızı da korkuttuk ya.
Açıktan çevir talakabaya. Baba boğuldu, boğuldu.
Boğulmaz, boğulmaz da.
Hızır ne dedi?
Boğuldu diye.
Osturuk bir şeyler dedin ya.
Boğuldu diye.
Ona mı dedin?
Hı.
Gel Muhammed daha.
Baba.
Şimdi hayvanımızı biraz sıkıştırdık.
Al bak.
Şimdi bakalım deneyeceğiz.
Hardan vereceksin?
He? Muhammed daha gel.
Hardan vereceksin?
İlk önce hayvanın burnundan deneyeceğim.
Ho, heyecanlı olacak.
Heyecanlı.
Genelde burnundan verilir. Şu anda ağızlığımız olmadığı için ağzında yaklaş Altali.
Heyecanlandım.
<laughs> Muhammed dayıya da hele şey ver.
Ne?
Ağacı getir. Hani o parçayı ne yaptık?
Hadi ben de
Yaklaş buraya gel oğlum. Ya buraya gel.
geçici mehlemin içine dedim.
Orada tut, tut bunu. Bırak onu ağacı oraya. Tut. Dikkat et ha.
Telefon teki.
Normalde ağızlığının olması lazım. Ağzını böyle hani damak gibi böyle açılır.
Ey, dişleri de çüpçürüktü.
Vidalı makarlar daha öncelerden eskilerden vardı. İşte atçılığı bıraktık. Yani atma reçberliği bıraktığımızdan dolayı. Şimdi de bakalım eski yöntemlere devam edeceğiz. Bir ağzını açmak için ilk önce bir şey vermeyi düşünüyorum ama neyse dur. İlk önce burundan deneyelim. Olmazsa
Ya Allah ya Bismillahirrahmanirrahim.
40 yıl düşünsem aklıma gelmez. Bu olmaz mı abi?
oğlum bu olmaz da. Tutabilsek, içirebilsek yani.
Ha burnundan abi bu ha burnundan ne? Hiçbir ya. Yapmadı ki ama.
Hı?
İstiyor. Asiyemen. Bak asilendi.
Neden Türkiye?
Şeye tökü bak.
Ver yesin, bir daha yaparız.
Olmaz ya biraz.
Hadi.
Tut.
Olmadı. Yani böyle
<laughs> Evet, böyle de dökeyim.
Allah.
Böyle daha iyi oldu mu? Biraz bir ön tarafa gel Altar. Buradan tam gösterdi. Şimdi o şekil biraz zor oldu başta.
Bak dişi.
Ama şimdi gördüğünüz gibi burun deliğine,
Kolayca tökebiliyoruz.
evet, burun deliğine döküp ooo.
Hatta sanki
Oo.
Iy, dişlerine bak.
İyiyim ben nasıl?
Ey be, <laughs> durumu bu da Altar da bu böyle. Normalde dayamamız lazım ki.
Bak
Şey var ya bak. Bizde hani yine danaların şeyine süt tökürük ya ağızda.
Hı.
Bu gazın kapağı.
Onu getirsek bununla soksak.
Ah.
Bu gazın kapağı.
Hoş.
Uy.
<laughs>
Ne? Hepsi bu.
Sende ne kadar kokar çıktı Mamuş.
Durma. Kaharını.
Dur.
Ha, son bir dakikalı kaldı.
Yani.
Ondan sökek pişsin.
Evet. Hı. Muhammed Atüç.
Bir de eşek.
Ha. Kapattım.
Sen oradan dön.
Atüç.
Değil. Bitti bu.
Tabii yarısını yere töktük. Ama yarısını verdik.
O iyi gelir ona.
İyi geldi.
Şimdi bir hafta sonra
Bir daha.
tekrardan deneyeceğiz, vereceğiz yarısını inşallah verebilsek.
Yere çattı ki valla. Bizim bak.
Biraz da yalnız olduğundan dolayı tam yeterli verim alamadı ama.
Ama ya hem de şey var hala.
Tamam tabii. Kendi
Bye bye.